Halk T V durmaz ama yani Ayşegül Arslan abla diyor, ablamız diyorum işte. Yaşlı olduğu için ablamız oluyor yani. O belki abla lafından da rahatsız oluyor da. Demiş ya birisi teftişe gelmiş kadın, Hoca Efendi'nin kursunu işte erkek Hoca Efendi'nin, o da buyur bacım demiş. Bacım deme bana demiş bilmem ne falan işte. Yani işte bazıları da böyle rahatsız oluyorlar ablam demekten falan. Neyse biz kimseyi rahatsız etmek için konuşmuyoruz ama yani böyle işte efendim polislerin üzerinde koruyor, işte polisler tarikata girmişler bilmem ne, ne yapıyormuşlar, camide zikir yapıyormuşlar, iki tane resim çekmişler, o resimleri paylaşıyorlarmış. İşte efendim adam mescitte oturmuş, polisin biri zikir yapıyor yani. Ya polis gavur mu ya? Tövbe estağfurullah. Müslümanın çocuğu yani, polis kim yani? Senin benim çocuğum yani. Asker de bizim, polis de bizim. Zikir yapamaz mı yani? Mesai saatinde, iş saatinde işini yapar, tatilinde öbürü şarkı dinler, öbürü zurna dinler, öbürü de gider camide zikir yapar. Bunda ne yani ne rahatsızlık var bunda? Yok işte menzil tarikatıymış, şuymuş, şuymuş, ondan sonra efendim sana söyleyeyim, Şeyh Efendi Hazretleri'nin işte Abdülbaki Efendi'nin resmini veriyor. Ay diyor, ben diyor bu adamı görünce dayanamıyorum diyor ya. Aman diyor çekin diyor ekrandan. Ya senin bu... Ya bunlar nasıl bir şeydirler? Bunlar hakaret etmeye ne hakkı var ya? Hakaret etmeye ne hakkı var Müslümanlara? Efendim, Allah dostlarından, veli bir zat, kutuplardan bir zat. Yani bu insan, sen oğluna kızına laf geçiremiyorsun. Zaten laf geçirse onlar daha beter edecekler çocuklarını da, daha militan <laughs> yetiştirirler de. Yüz binlerce, milyonlarca insanlar bunlar içkiyi bırakmış, kumarı bırakmış, zinayı bırakmış. Adam zikir almış, efendim Kur'an okuyor, zikir yapıyor. E şimdi milyonlarca insanlara faydası olan, hayrun nas men yenfe'un nas, en hayırlı insan bir insana faydası olandır. Bu kadar insan hidayetine vesile olmuş. Sabit bu. Sabit yani, bunu inkar edebilir miyiz ya? E şimdi böyle bir durumda olan bir insana saldırmanın efendim senin ne faydan var memlekete? Bizim ne faydamız var? Kaç kişiyi yola getirmişiz? Bir insanın efendim e, aleyhine böyle konuşmak, bu benim kanıma dokunuyor. Yani dinlesinler. E, pazartesi de yine sabah işte on bir bir arası e, bu, bu şekilde programlar yapacağız dediler. İlhan neydi o? Cihaner miydi bilmem ne. O katılacak işte tarikat hakkında, menzil hakkında, bilmem ne hakkında. O bizi de Efendi Hazretleri beni bile şey davalara FETÖ'yle beraber katmak işte diyor. Erzincan'da savcıydı o zaman o İlhan Cihaner. Orada bizim kadın hocalarımızı, madın hocalarımızı hapse attı. Ne işkenceler etti o. Şimdi işte onu konuşacaklar bilmem ne. Yani hem menzil cemaatinden de tabii rica ediyorum. Hem bunları takip edip Hakaretlere dava açsınlar, iftiralara dava açsınlar. Yani bu işler hani boş ver konuşsun, dursun şeklinde de iyi bir şey değil. Çünkü Allah dostlarına efendim bu şekilde hakaret etmen adâli veliyen fakat âzentû bil harp. Dostlarıma düşmanlık edene harp ilan ederim buyuruyor. E şimdi onlar da Allah'ın harp açtığı kimseler oluyor. Ama biz de sessiz kalırsak, Allah dostlarının ırzını, haysiyetini, şerefini muhafaza etmezsek, bu bunun vebali bize de döner ve bu bereketsizlik ve uğursuzluk olarak vatanımıza, memleketimizin üzerine de çöker.